Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün tığ işi çok güzel bir örgü modeli yapacağız. 3 numaralı tığ kullanıyorum ben. Her örgüye yakışacak güzel bir örgü modeli. İlk önce zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. Bu üç kenarlarda bu üç zincirimiz hep olacak arkadaşlar başlarken. Şimdi tığ üstü almıyoruz. İlk sıramız olduğu için 6 tane, şu anda 3 var. Başlangıçta sayıyoruz. Başlangıç ilmeğimizi. 6 tane ilmek var tığımda şu anda. 6'sını bir topluyorum. Biraz bol almaya dikkat edelim ve birleştiriyorum. Şimdi birleştirdiğimiz yerden bir tane ilmek çıkartıyoruz. 2 oldu. Hemen en sondan 3. Hemen dibine batıyoruz. 4. Şimdi yandaki zincir, başlangıç zincirlerinden 2 tane alıyoruz. Ve 6 tane elde etmiş oluyoruz. Tekrar 6'sını bir topluyoruz. Birleştiriyoruz. Tekrar aynı işlemleri yapıyoruz. Biraz bol bırakıyorum. 1, bu ikinci oluyor. Hemen bakın yanından en sondakinden bir tane, en sondakinden de bir tane çıkartıyorum. 3, hemen dibine aynı yere 4. Şimdi başlangıç zincirlerimden alıyorum. 5 ve 6. Şimdi bitişte tığ üstü alıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi bakın yerlerimiz belli zaten. Başlangıçtan 1 ve 2. İki yere hep iki tane sık iğne yapacağız. Bakın yerimiz belli zaten. 1, birinci ve ikinci sık iğne. Sık iğne yaptığımız yerler zaten belli arkadaşlar.
2, kenara da bir tane sık iğne yapıyorum. Başlangıcı başta söylemiştim. Her başlangıçta 3 tane zincir çekip 3 tane, zaten bir tane var. 1, 2 tane daha topluyoruz. 3, ondan sonra 4, 5 ve 6. 6 tane topladık arkadaşlar. Ve hepsini bir alıyoruz. Her başlangıçta bu 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Yine aynı işlemleri yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Hepsini topluyorum. Yapımı çok kolay ve çok güzel duran bir örgü modeli. Her örgüye de yakışacağını düşünüyorum. Biraz bol örmeye gayret edin arkadaşlar. Kenarda bir tane trabzanım, ikili trabzanımız var. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Bu kadar kolay. Bakın ben iki renkte de daha önce de çalıştım. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.